Başkanım nasılsınız? Hoş geldiniz. Biraz daha geriye. Gel geriye. Geniş. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Gel bakalım. Tamam. Tamam. Eyvallah, hepimiz inşallah. Teşekkür ederim. Ne mutlu bana. İnşallah layık olacağız onlara. Sağ olun. Sen hep oradasın. Eyvallah. Nasılsınız?
Her gün dua ediyorum.
Sağ olun.
Gönlüme göre verdi. Her gün için geldim.
Ay sağ ol. Çok naziksiniz.
Ablam benim. Manevi ablam. Her gün dua ediyorum.
Sağ ol. Ne mutlu bana. Ben de layık olmaya çalışıyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Tamam tamam, boş ver.
<laughs>
Ben gel teyzeciğim. Gel boş ver onları, gel. Her şey güzel olacak.
İnşallah, inşallah.
Gel teyzeciğim. Öyle dedim.
Delikanlı ya. İyi. Zannediyor. Yani o tabii binlerce ödüle layık da esas siyaseti bıraksın diye verdik oraya. <laughs>
Sabahki performansından dolayı kutluyorum.
Eyvallah.
10.
Sağ ol, sağ ol. Ellerinize.
Tüm konuklarımızı yerlerine alalım lütfen. Çok teşekkür ediyoruz.
Bugün buradaki bu topluluk değerli. Zira ben de ilginç bir şey olacak ama yolu Bahçelievler'den geçenlerden birisiyim. Bahçelievler'de oturdum. Bahçelievler'de ilk yuvam oldu, öyle diyeyim, evliliğimle beraber. 95 Yılı Kasım ayından 99'un ilk aylarına kadar burada oturduğuma göre demek ki 3,5 yıla yakın buranın insanıydım. Tabii bağım hiç kopmadı. Saffet Başkanımızla beraber birçok dostumuz burada farklı sosyal oluşumlarla ilgili birlikteliğimiz oldu. Sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili birlikteliklerimiz oldu. Daha sonra tabii iş yerimin burada olmasıyla birlikte hayatımın böyle bir yarı evresi Güngören Bahçelievler ekseninde geçmişti. O bakımdan ben bu bölgenin, bu yörenin tabiri caizse sokağını, mahallesini, caddesini iyi bilirim. Şöyle düşünün. Biz bir yandan başarıyoruz. Onlar hiçbir şey mi yapmadı? Hayır, yaptı. Şöyle ama bir şeyler yapıyorlar ama yani yaptıkları şu seviyede artarken öyle kötüleştirdikleri şey var ki geri gelmiyor. Ataköy sahilleri bir daha geri gelmeyecek mesela. Yok oluyor. Allah muhafaza karşı çıkmasak, direnmesek Kanal İstanbul denen baş belasını yapsalar şehir bitti. Şehrin geleceği bitti. O kadar riyakar bir tavır ki şehrin gündeminde olmayan bizim de gündemimizde olmaz. Yani dolambaçlı lafları utanç verici, biliyor musunuz? Mertçe yapın işinizi ya. Yapacağız. Niye 2 sene önce yapacağız diye heceliyorsun. Bugün ağzına alamıyorsun. Niye? Milleti kandırıp oy alacaksın. Bu millet aldatanı sevmez. Aldatanı hiç sevmez. Hiç sevmez. Dolayısıyla biz bunlar değişsin istiyoruz. Bunlar bitsin, tarihe gömülsün. Bir daha bu tavırlar olmasın. Efendim, hemen sıkıştılar mı? Geçen seçimde Esenyurt düşerse Mekke düşüyordu. Şimdi 31 Mart'tan sonra Gazze kurtulacakmış. Allah'tan korkun ya. Ağzınızı açamadınız ya. Lahey'e İnsan Hakları Mahkemesi'ne Afrika'nın ta dibindeki Güney Afrika Cumhuriyeti dava açtı, sen ağzını açamadın. Ondan sonra efendim Gazze kurtulacakmış. Sıkıştılar mı? Biz Yaradan'a sığınıyoruz. Onlar Yaradan'ın bize emanet ettiği inancımızı, dinimizi her yerde kullanmaya çalışıyorlar. Ayıptır. Ayıptır. Hadi oradan. Hadi oradan. Ben sizin nelerinizi gördüm. Ben bunu anlatıyorum, şaka yapıyorum zannediyorlar ya. Ya yaptığım camilere imam vermediniz siz ya.
Ne zaman ki kaymakam arayıp ne yapıyorsunuz siz dedim ya sayın kaymakam siz ne yapıyorsunuz dedim ya. Ya bir bakayım sorayım bak dedim. Seni müezzinliğe davet ediyorum oraya, imam gelmezse ben imamlık yapacağım. Bu akşam geleceksin oraya dedim. O gün oraya imam yolladı. Ya inancımıza hakaret ya. Burada din görevlileri var. Allah'la kul arasına biri girebilir mi? Böyle bir şey var mı? Bana biri desin ki girebilir. Ben duymadım. Ben öyle bir şey öğrenmedim yani. Ben inancımı onun için seviyorum. Bizim inancımız mazlumların inancıdır yani. Mazlumların şahıdır, mazlumların yanındadır. Böyle bir anlayışı temsil eder. Bunlar, bu anlayış baş edemeyecek. Bu milletin sağduyusunun karşısında boyun bükecek. Zaten bir avuçlar, bir avuç, bir avuç. Bu 31 Mart var ya, iddia ediyorum 1 Nisan'da bizim milletimizin alacağı o derin nefes var ya, son 50 yıldır aldığı en derin nefes olacak, göreceksiniz. Ve Allah'ın izniyle biz o derin nefesi bu ülkede demokrasiye, hakka, hukuka, özgürlüğe, berekete dönüştüreceğiz, berekete. Onlar yoksulluktan oy almaya gayret ettiler. Biz zenginlikle oy alacağız bu millete. Milletimi zengin edeceğiz. Etmek zorundayız. Yazık, ülkemiz hak etmediği yerlerde. Hak etmediği yerlerde. O bakımdan benim baktığım pencere bu. Milletinin sosyal yardım desteğini arttırırken lütuf olmadığını anlatıyorum yüzlerine. Bu size lütuf değil, ben sorumluluğum. Az yaparsam bana kızın. Çok yaparsam bana minnet duymayın. Ne iyi görevini yapıyor deyin. Ticarette vardır ya, çekini ödüyor, ne iyi adam. Çekini ödemek zorunda zaten. Ben vaat ettiği borcunu ödeyen bir belediye başkanıyım. Vaat ettiği görevini yapan bir belediye başkanıyım. O bakımdan bu millete yapılan ayrımcılığa karşıyız. Buna da mücadele edeceğiz. Bu milletin inancıyla kimse uğraşamayacak kardeşim. Bu milletin inancıyla kimse uğraşamayacak, göreceksiniz. Bu milletin etnik kökeni üzerinden kimse bu milleti bölemeyecek. Ben Allah şahit, vallahi çok yakınlarım var burada, dost, aynı mahallede, aynı köyde doğduğum insanlar var. Yüzlerine bakarak söylüyorum. Ben bu şehirde yaşayan herkesi en az onlar kadar seviyorum. Beni seven de ondan mutlu olması lazım. Helal olsun dediğim size.
Helal olsun demesi lazım. Yöneticilik öyle yapılır. Ben öyle gördüm. Bak burada ben dostlarım var. İşte Yüksel abi, Saffet abi, işte Naci abi, eski belediye başkanları. Onların gözündeki sevgiyi ben yaşadım. 20'li, 19'lu, 20'li yaşlarda. Aramızda 3-5 yaş fark var onlarla. Dolayısıyla hani bu topluma dönük sevgiyi, saygıyı, demokrasi inşa etme sürecidir. Lütfen işinizi ciddiye alın. Ben gece gündüz çalışıyorsam bir makam için değil, işimi, sorumluluğumu ciddiye aldığım için çok çalışıyorum. Lütfen işinizi, bu seçimi, sorumluluğunuzu ciddiye alın. Büyük bir vatandaşlık borcuyla karşı karşıyayız. Çocuklarımıza, gençlere, özellikle bu şehrin minik bebeklerine çok büyük sorumluluğumuz var bu seçimde. Çünkü ne karar alırsak onların hayatını etkileyecek. Bu bakış açısıyla yol yürüyoruz. Ben bazen diyorum ki Allah'ım annemin güzel duası Allah seni iyi insanlarla buluştursun der. Hep dua ederim. Genelde de öyle oluyor. Bazen ara arıza çıkabilir yani insan. Denk düşmeyebilir, olabilir ama çoğu zaman öyle oluyor. Ve şimdi bugün diyorum ki yolda gelirken bazen düşünüyorum ya Yusuf, Filistinli Yusuf, soyadı da Bereket. Yusuf kalkıyor Muğla'daki üniversitesinden kendi bilet parasını alıyor. Geliyor Sultan Gazi'yi buluyor. Filistinlerin o ört şeyini de şalını da poşusunu da omuzuna koymuş. Orada konuşuyor. Omuzuna koyuyor. Diyorum Allah yolladı onu ya. Bunu ben yapamam yani. Bunu kimse yapamaz. Sen doğruyu yap. Yaradan seni iyi insanla buluşturuyor zaten. Benim sözümün, ben bir gün konuşsam onun kadar konuşamazdım ya. Bir gün konuşsam iki cümlesi yeter. O bakımdan herkese Allah ana duası nasip etsin. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Sağ olun, var olun.